Herkese merhaba, ben Alican Aytekin. Sizlerle çok güzel bir serüvene başlayacağız. Hep beraber CarrefourSA lezzet aralarını gezeceğiz. Evet, şimdi ilk istasyonumuza geldik. Taze, lezzetli ve uygun fiyata balık yiyeceğiz. Hadi gelin girelim. Evet, hijyen noktasında ellerimizi dezenfekte ettikten sonra size kısaca Lezzet Arası'ndan bahsetmek istiyorum. Lezzet Arası CarrefourSA'ların içinde bulunan bir restoran. Burada hem kasap reyonundan hem de balık reyonundan seçtiğiniz ürünleri istediğiniz gibi pişirtip yiyebiliyorsunuz. İsterseniz alışverişinize kısa bir mola verip, isterseniz sadece yemek yemek için gelebileceğiniz çok keyifli bir restoran. Hadi gidelim, balık yiyelim. Evet, şimdi balık reyonuna geldik ve balık reyonunun şefiyle beraberiz. Engin abi bize yardımcı olacak burada. Engin abi, şimdi ben güzel, lezzetli, taze bir balık yemek istiyorum. Görüyorum ki hepsi çok taze ama ne yiyeceğimi bilmiyorum.
Deniz çupramız var. Deniz çuprası da yine ızgara için inanılmaz güzel bir balıktır.
Şuradaki somonlar iştah açıcı duruyor ama hiç denemediğim bir balığı denemek istiyorum.
Evet. Somon Türk somonudur bu arada.
Öyle mi?
Türkiye'de üretilen bir balıktır.
Vallahi çok güzel görünüyor. Olur.
Ki güzel bir ızgara yapalım size.
Yani gerçekten şimdi balıkların da mevsimleri oluyor. Her mevsim her balık yenmiyor ama burada sizi yönlendirebilecek bu konuda çok bilgili birisi olması çok önemli bence.
Yenmiyor. Teşekkür ederim.
Şimdi videonun en başında size söylemiştim ya, lezzetli, hesaplı ve taze balık diye. Bu üçünü yapabileceğiniz tek yer evinizmiş gibi görünebilir ama hayır. Ben size yeni bir seçenek veriyorum. Lezzet Arası, çünkü gerçekten evden daha uyguna geliyor. Pişirme derdiniz yok, bulaşık derdiniz yok ve balığın kokusuyla uğraşmıyorsunuz. Biliyorsunuz o biraz evden zor çıkan bir koku. Burada çok rahatlıkla gelip yemeğinizi yiyebilirsiniz. Ellerine sağlık abicim.
Afiyet olsun. Yine bekleriz.
Çok teşekkür ederim.
Yine bekleriz.
İyi bak kendine.
Görüşmek üzere.
Evet, şimdi balığımızı aldık, tepsimize koyduk ve pişirme noktasına doğru gidiyoruz. Bence buradan salata da alalım. Çünkü balık salatasız olmaz. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Alican ben bu arada.
Ben Hasan Usta.
Memnun oldum Hasan Usta. Şimdi ben balık aldım. Size pişirtmek istiyorum.
Evet.
Nasıl yapıyoruz?
Efendim kasadan ödeme yapıyoruz.
Tamam.
Buradan numara verecekler size.
Hı hı.
Ben pişirmeyi hazırlayacağım size.
Süper. Tamam. O zaman ben kasaya gidiyorum.
Tabii efendim, buyurun.
Tamamdır. Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Balığı pişirteceğim. Şimdi pişirmek için ekstra bir ücret ödemiyorum, değil mi?
Pişirmek için ekstra bir ücret ödemiyorsunuz.
Tamamdır. Fişim yanınca sıra bana gelince gidip balığımı alacağım. Yani hem lezzetli hem ekstra bir ücret ödemiyor olmak çok güzel. O yüzden de gerçekten gönül rahatlığıyla size önerebileceğim bir restoran. Evet, benimki. Gidip balığımı alıp geliyorum. Evet, yemeğimiz pişti. Oh, ay.
Balıklarımız pişti efendim, buyurun.
Tam istediğim gibi pişmiş gerçekten.
Afiyet olsun.
Çatal ve zeytinyağı istiyorum.
Evet, salata içinde buyurun.
Evet, salata için de malzemelerimi aldım. Şimdi gidip büyük bir keyifle yiyebilirim. Hoppa. Şöyle. Ay, çok lezzetli görünüyor gerçekten. Hayatınızı kolaylaştıran tek şey teknoloji değil. Bu şekilde güzel fikirler de emin olun hayatınızı çok kolaylaştırıyor. Şu an ne salatayla uğraşıyorum, ne balık pişirmekle uğraştım. Oturdum, her şey önüme geldi. Gerçekten çok keyifli.
Yiyorum. Hazır mısınız? Çok lezzetli bir şey ya balık. Biz lezzet arası istasyonlarını gezmeye devam edeceğiz. Bizi takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.